Merhaba arkadaşlar, ben Albatros Team'den Fırat. Bugün yine sizlerle birlikte PES iki bin on beş AnaLig Atletico Bilbao, pardon Atletik Bilbao altıncı bölümüyle karşınızdayım. Evet, e, bugün yanımda e, Erdem var Albatros Team'den ve Cüneyt var. E, geçen bölümde hatırladığınız üzere geçen iki bölümde küfürsüz bir bölüm çekmiştim. E, evde ailem olduğu için. E, bu bölümde evde ailem yok. Yine bomba gibi karşınızdayız. İnşallah size güzel şeyler sunacağız. Ee, ne olmuştu önceki bölümde? Önceki bölümde hatırladığınız gibi Fiorentina'yı üç sıfırlık bir sonuçla yenmiştik Şampiyonlar Ligi'nde. Çok güzel bir oyun sergilemiştik. İlk defa bir sıfırlık bir skorun üstüne çıkmıştık Albatros Team olarak. Ayrıca da ilk e, hat-trick'imizi yapmıştı Aduriz o maçta. Gerçekten efsaneviydi. E, onun haricinde ligde bir maç kaybettik. Evet, Espanyol maçını kaybettik. Çok şanssız bir maç. Neyse. Ee, arkadaşlar bu bölümde e, İspanya Kupası maçıyla başlıyoruz. İspanya Kupası maçıyla başlıyoruz. Ee, bu maça yedeklerle çıkacağım. Bu maçı oynamayı düşünmüyorum. Çünkü Mallorca çok güçsüz. Ee, onun için şimdi hemen yedekleri ayarlayalım. Güzel bir şekilde. Hem as oyuncularımız dinlenmiş olur bu, bu şekilde de. Hemen bakalım özelliklere. Ee, S T P. Ben bu kadroyu hiç düzenlememişim ya. Onu fark ettim şimdi. Geçelim. E, stopere kimi koydum? Ya Yasuo'yu koydum. E, sol beke adını okuyamadığım insanı koyuyorum. E, sağ beke İro, Irola'yı koyuyorum sağ beke. Bakalım Marcos'un yerine. Irola daha iyiymiş ya. Ben bu kadroya hiç bakmamışım. E, dostluk bir adamım yok zaten. Sağ kanata Demarcos'u koyuyorum. Ee, kaleci çok güçsüz, bu olmaz. Herrai'ni koyuyorum Iroizos'un yerine dinlenmesi açısından. Evet. E, orta sahaya adamım yok mu orta sahaya? Orta sahaya da defansif orta sahaları koyayım. Iturraspe'yi koyuyorum. Bir şey olmaz, oynarlar. Hayır. Hay. O, tam orta sahanın ortası, ha defansif orta saha, ne fark eder? Hepsi aynı yola çıkıyor. Ee, Moran'ı koyuyorum Selçuk İnan'ın da yerine. Zaten karşımızdaki takım güçsüz. Çok böyle bir şey olacağını zannetmiyorum. Ee, O S Rico'nun yerine kim koyalım? Rico'nun yerine adamımız yok ya. G F oynar ama orada. Değil mi? G F G F oynayamıyor orada. Çok düşüyor gücü. Kimi koysak acaba ya? Adam da yok, takıma bak ya. Böyle takım mı olur abi? Selçuk'u o kadar domaldık, şimdi adam alacak paramız yok.
Selçuk'a çok gitti ya. yirmi iki milyon verdim gaza gelip. yirmi iki milyon eder mi lan Selçuk? Eder lan tabi. Yani pişman değilim, iyi oynuyor herif. Neyse, orta sahaya da kimi geçirsek acaba? Orta sahaya bir sonra genç, genç takımdan adam çıkartalım. Orta sahaya. Bu arada e, P E S'i Türkçe yaptım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hep yapacağım yapacağım diyordum, unutuyordum. Bu sefer boştum, yapayım dedim. İyi oldu ya, böyle daha iyi. Anlıyorum her şeyi. İngilizce de anlıyordum da biraz zor oluyordu. Şimdi fazla sizi sıkmadan hemen maça başlayalım. Zaten geçeceğim maçı. Bakalım sonuç ne olacak. Bence berabere kalacağız. Ne olmuş sonuç? bir sıfır yenmişiz. Aynen. Yedek takım bir sıfır kazanmış. Güzel. Hiç yoktan iyidir. beş yüz seksen beş binde para verdi. Şimdi bunun rövanşını da yedek takımla oynayalım. Sonra lig maçlarını az takımımızla çıkarız tekrardan. Kupayı aslında çok önemsemiyorum ama Albatros Team'in hep gözü yükseklerde. Ben bütün kupaları almayı düşünüyorum arkadaşlar açıkçası yani. Size söyleyeyim yani. Kolay olmayacak ama deneyeceğiz. Maçı atlıyorum. İnşallah yenilip eğlenmeyiz lan. Heh. Maçı da kazanmışız bir sıfır. Güzel. Kimle eşleşmişiz şimdi? Dur bakalım. Bakalım bakalım neredeyiz? Aynen buradayız. Villarreal'le eşleşmişiz. Aynen. Villarreal dişli bir rakip olacak. Ona yarı yedeklerle çıkmayı planlıyorum. Şimdi onun planını yapmayalım. Boş verelim. Artık önümüzdeki maç. Oo, Valencia. Bak bu maçı oynarım. Valencia önemli maç. Ligde her zaman UEFA ve Şampiyonlar Ligi ortasında bir sıralamaya yükselen bir takım Valencia. Ki Aduriz'in de eski takımı. Aduriz'e gol attırmaya çalışacağım eski takımına. Yani Aduriz'i seviyorum. Adam hat-trick yaptı ya. Geçen maçta Albatros Team'in hayatını kurtardı yemin ediyorum. Espanyol'a bir sıfır yenildik. Adam ne güzel yaptı öyle hat-trick'i ya. Şampiyonlar Ligi'nde bir coştuk böyle, kanalın şanı yerine geldi. Zaten primini de arttırdım herifin. Maşallah. Bir tane de sevgili bulacağım, evlensin piç. Öyle dolaşıyor her gün barlarda. Neyse şimdi takımı ayarlayayım da ben. Bunların hepsi böyle çapulcu. Bizim sitenin takımını çıkar daha iyi oynar yemin ediyorum şu Vigora'nın yerine falan. Rico'yu koyayım ben yerine. Rico var ya. Ne, ne oynuyor var ya herif. Bir performansı var. Aa Allah'ım yani akıllara zarar. Aduriz'le o takımı sırtlıyor ya. Ben bu heriflerle var ya. Ortalığı inleteceğim beyler. Hazır olun yani. Geliyoruz. Fenayız. Aslında bizim ne olsun, bizim de böyle bir slogan falan mı olsun? Geliyoruz meliyoruz gibisinden. Laporte'yi koyalım yerine. Dur ben bir slogan işini düşüneceğim ya. Bizim kanalın bir sloganı olsun. Ha cücü olsun mu?
Olsun kanka.
Bence de olsun. Biz bu, biz bu konuyu bir düşünelim ya. Siz de varsa aklınıza gelen, yazmıyorsunuz ama yine de ben söyleyeyim. <laughs> Varsa aklınıza gelen bir şey söylersiniz. Söylemezseniz harbi küseceğim bak artık. Ciddiyim, yazmıyorsunuz. Cücüyü Doğaner'i haklı çıkartıyorsunuz. Gerçekten ayıp yani. Burada üzülüyorum yani ben. Tamam mı? Ağlatmayın beni. <laughs> Neyse. Şu yedekleri de bir ayarlayayım. Yedekler de şey gibi kalmış. Oo, Aduriz'i koymayı unutmuşum. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Aduriz'i koymasam ne olur bu takımın halı. Aman Allah'ım. Sayalım. iki, dört, altı, yedi. Çıkar lan bu herifi. İsmini beğenmedim. Koy bunu sola. Aynen sola. Güzel isim. Bak rahat, ne güzel okunuyor. Annesi babası rahat oluyor bu çocuğun. Ne güzel. Sola diye güzel bir isim var çocuğun. iki, dört, altı, iki, dört, altı, yedi. Tamam. Oldu. Kadromuz hazır. Valencia maçına bomba gibi hazırız. Ayrıca tabi yamalar geldikçe, o ekstrem yaması falan geldikçe onları yapmayı düşünüyorum. Save dosyalarını alıp. Stadyum yamaları falan hepsini yapacağım. Oyunu güzelleştireceğim. Bu seri güzel bitecek. Aslında bu seriyi hiç bitirmemeyi planlıyorum. PES iki bin on altı çıkana kadar bu seri bittikten sonra haftanın maçlarını, yani her hafta dünyada önemli olan bir maçı ya da grubumuzdan bir insanla, sevdiğimiz takımlarla maç yapmayı düşünüyoruz. Yani PES on beş ve FIFA on beş serisi hiç bitmeyecek. Öyle kararlaştırdık. Yalnız bu oyun ne güzel kasmıyordu ya. Hatırladığınız gibi iki, bundan önceki iki bölümde çok arada kasıyordu. Ne olmuşsa ara sıra bir şey oluyor bu oyuna, böyle kasıyor masıyor, değişik şeyler oluyor. Bu inşallah yamalarla düzeltilecek. Türkçe spikerden de bekliyoruz bir şeyler. İnşallah yapacaklar. Ama o ama yapmayın ya. Aynen Iraizos çok güzel. Kötü başladık maça. Dur, üzerimizden bir atalım şu baskıyı. Güzel. Güzel. Güzel mi? Güzel. Aynen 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 aynen. Bak kaçtı ne güzel. Bak aa, aa, aa. Atamadı. Neyse, Valencia'yı yenmemiz lazım. Barcelona'yı o kadar yendik kendi sahamızda. Valencia'ya da ayıp olur yani yenmezsek. Aduriz'den de bir gol bekliyorum zaten. Takımın onuru açısından. Ama abi ya. Bak bu oyun böyle kasınca paslaşamıyorum. Siz de izlediğiniz gibi videolarda. Oyun kasmadığı zamanlarda şiir gibi oynuyoruz. Fiorentina'yı üç atıyoruz. Barcelona'yı yeniyoruz. Oyun kastığı zaman Espanyol'a bile yeniliyoruz arkadaşlar yani. Düşünün durumu. Bu kadar mağduruz ya. Hadi Aduriz oğlum. Hadi yersin sen onu. Ah be. Artık zaten oyuncuların tipinden tanıyorum. Faul verir bu hakem buna. Vermedi lan. At araya.
Abi, abi, ah be. Koy çocuğu gelsin. Abi, çık oradan. Ay Aduriz, ah be. Artık oyuncuları da tiplerinden tanıyorum hemen hemen. Ama ben bu herifi değiştirmeyi unutmuşum ya. Yedekten bir oyuncu şu an takımda. Selçuk İnan o maç oynamış mı lan? Selçuk İnan'ın kondisyonu ne kadar düşük. Yanlışlıkla Selçuk'u oynatmış olabilirim kupa maçlarında. Adama yazık olmuş. Neyse ama oynatmadım. Bunu videoda izleyeceğim. Şu an maç çok ortada ya. Vallahi ortada. Böyle hakkı sıfır sıfır bu maçın yani. Aha Rico kaçtı. Rico gole gidiyor. Rico. Kaleci çıktı aldı. Lanet olsun. Kaleci çıktı aldı. Çok çok güzel. Güzel paslaşmalar bununla. Ah be.
Hadi be.
Geçse var ya geçse. Rico affetmez. Son maçların bomba adamı Rico. Affetmez. Gerçekten oyunda bir anda baskıyı kurduk. Muniain de girdi içeri. Muniain çevirdi. Rico vurdu olmadı. Bir top daha. Aman tanrım ne karamboller orada öyle. Selçuk verdi pasını vereme. Selçuk yapma be. Burada top mu kaptırılır?
Vursaydı.
Kötü oldu. Neyse. Aldık geri topu. Tekrar bizde top. Muniain. Muniain. Muniain araya da çok güzel koydu. Ah be, ilk yarı bitti. Ne kadar hızlı bitti. altı dakikayı indirdik ya. Doğru düzgün atak bile olmadı. Lanet olsun. Ama ikinci yarıları iyi oynuyoruz Albatros Team olarak. Takımıma güveniyorum ben. Yani Rico'nun falan performansıyla bu maçı alacağız. Faallik bir hareket yoktu aslında. Mustafi. Mustafi kim lan? Öyle oyuncu ismi mi var? Neyse. Maçlar kısa olunca böyle espri yapasım falan da gelmiyor. Çok çabuk bitiyor yani. Aha Aduriz. Aha gördü. Kaçtığını gördü. Suseta içeriye. Aman aman.
Hadi be.
Aa, kaçtı.
Ah, Rico çok kötü kaçırdı. Benim bildiğim Rico bunu atardı. Ama benim bildiğim. Çocuğu ana avrat sövüyor şu an Rico'ya. Bağırarak sövmüyor insan sağlığı açısından. Çok küfürlü çünkü. Çok erotik şeyler içeriyor. Hem akrabaları falan da duyar. <laughs> Yazık olur çocuğa sonra. Kestaneyi çizerler valla. Onun için çok bağırarak küfür etmiyoruz. Ben size tercümanlığını yapacağım. Evet şu an güldü. <laughs> Aa, aynen Fatih Terim taklidi yapıyor şu an. Öyle basın çıkın falan yapıyor. Gömün falan diyor. Çirkef herif ya. Böyle rakibe saygısı. Oo bu arada aşırttı.
Vur oğlum.
Aduriz.
Duriye.
Aduriz!
Öyle bir gol attı ki.
Yine gömdü.
Eski takımını inletti inletti arkadaşlar. Eski takımım dedi, babasını bile sikerim dedi.
Sen mi beni satarsın lan?
Ha aynen bak Cücü öyle dedi ama parayı tatlı gördü şerefsiz. Valencia'dan niye ayrıldın orospu çocuğu, takım satılır mı lan? Ama iyi oldu, bize geldi. Neyse böyle şey yapmaya gerek yok. Bunlar sevincin verdiği şeyler. Cücü bu arada sevinçten sonra böyle bir sevinç de kolayı aldı falan, cama bir şeyler yaptı. Arkadaşlar anlayamadım. Böyle bir <laughs> Valencia'ya doğru saksı hareketi falan. Hiç hoş değil. Burada aşırtmaya çalıştım da olmadı. Neyse gol çok güzel ha. Uf, tam da doksana ha. doksan değil de yetmiş beş falan. Yani yine de güzel. bir sıfır olsun bizim olsun. Güzel güzel. Hemen oyuncu değiştirdi Valencia. Bak aha aldık Rico. Rico. Rico yine efsane oynuyor.
Erol'un pası.
Rico verdi pasını. Rico Aduriz'e verdi. Artık Rico'dan çıktı top. Niye Rico dediğimi bilmiyorum. Rico tekrar aldı. Rico verdi. Aduriz.
Aduriz, Aduriz gol!
Aduriz. Aduriz. Aduriz attı Aduriz. Cücü seks yapıyor şu an Valencia'da.
<laughs> Ananı şey yapayım.
<laughs> Cücü. Cücü'nün sevinci işe yaradı. Aman Allah'ım. Cücü sen sürekli dans et. Müthiş bir şey. Atletico Bilbao çıldırdı. Taraftarlar coşuyor. Yalnız taraftarların hepsi aynı dölden çıkmış gibi. Hepsi aynı. Evet arkadaşlar ama önemli olan gol atmak. Aduriz neler yapıyor? Rico neler yapıyor? Atletik Bilbao neler yapıyor? Cücü dans ediyor. <laughs> Muazzam. <laughs> Muazzam arkadaşlar. Bugün çok enerjiyiz. O iki bölümün verdiği sapkınlık bugün patlamaya yol açtı. Artık nah yenersiniz diyorum. Aduriz iki golü de attı, Valencia'ya mesajını yolladı. Acımak yok, yola devam. İlk önce üç sıfır kazandık. Son iki maçta beş gol attık. İnanılmaz bir Albatros Team performansı. Yalnız fena çalmadık ya. Cücü de buradan efekt veriyor. O zaman anlıyorum böyle şeyleri söylemem gerektiğini. Negredo'yu almışlar. Aynen Negredo! Üçün birini alırsın. Üçün birini <laughs> alırsın. El hareketinin sesini duydunuz. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar. İroizos kullandı. İrola'ya. İrola verdi. Ama top kaybı. Top kaybı. İki gol attıktan sonra bir anda beynimiz yandı. O kadar sevinci. Şu, ama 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 geçseydi. Ama niye? Ama geçmedi ya. Neyse. Adamlar güzel çalım attı. Allah için tebrik edeceğim. Kolasını oynuyoruz zaten bu maçı. <laughs> Kolayı gösteriyor Cücü. Ödül burada diye. Selçuk'tan klas paslar bekle kaleci. Aynen. Güzel oynadık bu maç. Allah için ikinci yarılara iyi baş. Uf, çok güzel bir ver kaç. Ulan önüne at. Önüne orospu çocuğu. Defans var <laughs> orada. Defans var. Onu da mı ben söyleyeyim? Gelip ben mi pas atayım sahanın içine? Ben senin menajeri... Ananı sikeyim. Açıl kaleci. Açıl oğlum. Evet yavrum be.
Yavrum benim be.
Uçan tekme attı Erdem gibi. Yarasın çocuğuma. Ben onu portakallarla besledim. Organik maşallah. <laughs> Ay Rodrigo. Pareo. Bir anda spikerlik yapasım geldi. Selçuk. Selçuk Başkan aldı. Tarikat toplantısına geldi geçen gün. <laughs> Aynen, aynen. Aduriz'i de çağıracağım artık ya. Bizim tarikata. Valla. Tarikat var ya, gelmek isteyen mesaj atsın. Şaka yapıyorum ha, yok ha. Valla polis polis içeri alır, para, devlet falan derken. <laughs> Yemin ediyorum. Bak bu dördüncü hatamız. <laughs> En sonunda evde sikecekler gibi geliyor bana. Ciddiyim bak. Bir önceki bölüm, iki, üç önce bölümde üç. Ya oğlum konuşamadım ya. üç bölüm önce de Ünal Arsal'a küfrettik. İnşallah akrabası falan yoktur da izleyen. Yemin ederim adam İsviçre'den yollar paraları aldırır bizi. Burası bu çocuğun İsviçre'de çok parası var. <laughs>
Bir dakika ben. <laughs>
Neyse bu bölüm güzel oldu. Be, artı beş oldu orospu çocuğu, bitirsene. Gol alırsa ananı sikerim kramponla. Ha, bak, ha, aha yedik. Aha vallahi yedik. Yersen var ya oğlum, yersen bittin. Aferin lan İzoizos. Hakemin parasını da sana veriyorum.
İzo izo.
Süpersin lan. Cüce ıslık çalacak gibi yaptı ama çalmadı. Albatros Team bir maçı daha kazandı. Selçuk ağzını aça aça seviniyor. Ya diyor, B diyor. Müthiş bir sevinç. Aduriz elini ayağını öpeyim senin. Görüyorsunuz bütün istatistikler onlarda ama kazanan biziz. Tarifsiz arkadaşlar. Sadece bakın hiç oynamamışız. Adamlar oynamış, biz kazanmışız. Gerçekten mutluyum. Aduriz de maçın adamı seçildi. Eski takımına güzel koyduk. Mesajı da verdik, konuşamadım. Neyse ligde kaçıncıyız? Tekrar ikinciliğe yükselmişiz. Durumumuz gayet iyi arkadaşlar. bir milyon üç yüz onda gişe hasılatı aldık. Bundan sonraki maça bakarım. Sociedad. Geçsek mi acaba? Ama şimdi lig kızışmalı. Üçüncü de on sekiz puan. Birinci yirmi bir puan. Biz bence oynayalım. Bence de çakalım. Ama dur, o sol bekli ben değiştireceğim. Orospu çocuğu araya kaçmış geçen maç. Adından kaybediyor. Güzel oynuyor olabilir ama adı kötü. Neyse, sol bek, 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 sol bek. Heh, burada. Balezinga. Ben bu herifi seviyorum, gel. Aynen. Tamam, değiştirdik. Şimdi diğer bir maçımıza geçiyorum. Artık efendi olma zamanı. Sociedad'la oynuyoruz. F P S yirmiye düştü amına koyayım. Ee, artık çok maça atlaya basacaktım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Artık çok imanlıyız. <laughs> Çünkü bir hafta sonra sınavlar başlıyor. Böyle olması lazım. Cunup da değiliz. Herkes gusüllü. <laughs> Herkes gusüllü. <laughs> Tertemiz. Mis gibi. Ana karnından doğmuş gibi. Tertemiziz. <laughs> Akşam ilahi okuyoruz cücüyle. <laughs> Geleneksel ilahi günlerimiz var. Yani çok güzel. Pilavlıya falan katılıyoruz. Gelmek isteyen varsa adını yazdırsın. <laughs> Haftalık sporumuz camiye bağış yapıyoruz. <laughs> Bakın ne güzel şeyler bunlar. Yani bağış yapacaksanız ilk önce parayı bize yollayın. Biz yaparız. <laughs>
Ateist zannedecekler lan.
Yok lan. Tövbe elhamdülillah Müslümanım oğlum. Sen de öyle. Oo gol!
Ay!
İman işe yaradı sayın seyirci.
<laughs>
<laughs> Fazla iman zarar diyor cüce. Kolayı aldı. <laughs> Resmen kolayla fantezi yaptı herif. <laughs> Görseniz Müslüman çocuk. <laughs>
Şişe büyümüş.
Elhamdülillah Müslümanız lan.
Aynen elhamdülillah Müslümanız ama kombine aldığımız yer belli. Nereye gideceğimiz yer de belli. Ama elimizden geldiğince bunu kurtarmaya çalışıyoruz. Yani haftanın iki üç günü küfür falan etmiyoruz. Gün belirledik kendimize.
Oruç tutuyorlar.
<laughs> Haftada iki üç gün oruç tutuyoruz öğlene kadar. Çocuk orucu. <laughs> Güzel yani. Yani özellikle Akın arkadaşım var. Kendisi çok imanlı. Burada onu da tanıtmak istiyorum. <laughs> Kendisi var ya fena ya. Onu tanısanız var ya çok seversiniz. Ben de öyle düşünüyorum. Yani erkekler çok sever onu. O da erkekleri çok seviyor. <laughs>
Yaz mevsiminde çok seviyor.
Ama çocuk kızlardan hoşlanıyor. Yanlış anlamayın şimdi. <laughs> Falsoyu verdik. Harika verdik. Ben küçükken <laughs> çok güzel falso verdim.
<laughs> Çok... <laughs>
<laughs> Ay, bu bölüm böyle bir sapıttık. Oğlum ne yaptı lan o herif? Yemedim ama çalımı. Bunu hak etti. Of. Ah be.
Ne yaptın lan?
Oh. Ah. Ah gol! Gusülün yararları. Gusülün yararları. Din sınavında sorarlarsa Aduriz'in topun çizgisi geçmesini de. Söyleyemedim. <laughs> Söyleyemedim ama yaz işte bir şeyler. Aduriz'in topu çizgiyi geçer. Hocam PES'te top çizgiyi rahat geçiyor yazın. Tamam mı? Din hocanız da öldürsün sizi. Ya biz artık düşünün yani o kadar imanlı çocuklarız ki <laughs> Cuma'ya gitmek için izin alıyoruz okuldan yani düşünün.
Bize derste namaz kıldırdı.
Aynen bak Erdemlere namaz kıldırmış. Yani bize öyle şeyler yaptırmıyorlar. Neyse isteyeceğim. Ah, bu kadar din şakası yeter. Şimdi tarikat marikat gelecek, ağzımızı burnumuzu kıracaklar. <laughs> Allah Allah. <laughs> Kötü bir şey yapmadık ama yapacak psikopatlar var. Oturduğumuz yer belli ama size söylemiyoruz.
Ya cüce o yapma, söylemedim nerede oturduğumuzu salak. Aa cüce söylerim diye kapatmış ağzını. Oh siktir be, direkten döndü.
Al sana gusil, hadi hadi.
Ha sana gusül. İmandan çok bahsettik, bu sefer de ters etki yaptı. Neyse, iman konusunu kapatıyorum. Barbar Conan'ın kardeşi mi lan bu? Ya Conan'mış ismi. Ya Conan. Heh, verdi topu. Güzel. Bir çalım. Oğlum çok şiirsel oynuyoruz lan. Oyun kasmıyor dikkat ettiyseniz ha. Daha az kasıyor deminkinden. Bu senin faydaları. Cüce dedi. Ben değil. <laughs> Bu bölüm gerçekten güzel oldu. Vallahi bak. Yüzden aşağı bir izlenme gelirse Allah çarpsın intihar ederim ben. <laughs> Allah çarpsın dedim lan. Oğlum hile mile yaparız ha. Söyle. <laughs> Tamam mı? İzlenme gelmezse. <laughs> İzlenme gelmezse ben ayvayı yedim ha. Oğlum izleyin lan. Vallahi bak insan Müslüman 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 Müslümanı düşünür oğlum.
<laughs> Beş kere falan girip çıkın.
Aduriz Ad Aduriz. Kaçırdık. Siz de gördünüz, kaçırdık. Vallahi kaçırdık. Aduriz kaçırdı. Neyse, ikinci yarılara iyi başlıyoruz. Cücü'den bir oh sesi. Espriden hoşlanmadığını belirten <laughs> ses bu. <laughs>
Net biliyor.
Cüneyt dedi ben saksı değilim, alıp başımı giderim dedi. Benim burada bir yerim var dedi. Siz de ayık olun dedi. Bana Mopaş'ın önüne gel dedi.
<laughs>
<laughs> Bu arada yarın mevzu var, gelmek isteyen varsa. <laughs> Okulda çocuk döveceğiz. Adres verebilir miyim? Veremem. Siz gelin, siz gelin.
Biliyorlar zaten. <laughs>
Siz gelin. Ama Mopaş'ın önünde. Tamam mı? Semtinizde Mopaş varsa yarın orada bekleyin. <laughs> Ne olur ne olmaz. Dayak manyak geç. Neyse. Çocuk gözlüklü. <laughs>
Okulu biliyorlar zaten.
Bizim arkına karışmışlar. Okulu biliyorsunuz, cücü söyledim zaten.
<laughs>
<laughs> O, o gol yiyeceğiz. Aa vallahi yedik. Lan vallahi.
Ha.
Ay tövbe.
Bize montaj fantezisi yapacaklardı az kalsın.
Aynen Mopaş fantezisi yapacaklar da az kalsın. Neyse. E, maç dışındaki her şeyi konuşuyoruz şu an. E, İnşallah hoşunuza gidecek ama bizde çok güzel. He, kağıt mı arıyor? Var orada, bak oraya bak. Video dışına saptırdım ben cücüye. Abi videoda kağıt var mı diye soruyorsun bana. Abi yazıktır günahtır. Kağıda ne yazıyorsun cücü? O abi otuz bir şey çiziyor herifin <laughs> kağıdı. Güzel duvar kağıdı falan. Oğlum ne yapıyorsun lan?
Ah, tamam. Güzel, aynen bence de.
Al sana otuz bir. otuz bir mi bu lan?
Doğru söylüyor. Çocuk çok yararlı bir iş yaptı bak. Siz de bunu yazıp evinizin duvarına asabilirsiniz. <laughs> Anneniz, anneniz babanız takip eder artık. Dur size söyleyeceğim şu maç çıkışında bunu. Zaten maç çıkışında bitireceğiz artık bölümü. Bu bölüm bu kadar galibiyet yeter. Vur dedi cücü. Vur. Onunu sikeyim.
Uuu. Ne vurdu be?
Cücünün vur demesiyle vurdum. Şimdi Erdem otuz bir hareketleri yapıyor. Zıplıyor, dans ediyor. <laughs> Telefonda kilidi çizdi. Böyle kol işaretini de yaptı. Kaleciyi gösterme yeter artık amına. Görmekten sıkıldım. Öyle vurma. Yalnız tipini güzel yapmışlar ha. Aynı Akın. <laughs>
Sarı ama kıvırcık.
Sarı ama kıvırcık. Düz saçlı, mavi gözlü. Akın araştırın.
Hostes olacak.
Çok şey yaparsanız hostes diye yazın çıkar. Neyse Akın'ı izletmeyelim bu bölüm. Ne vur vur. Dur lan vuracağım. Ananı sikeyim. Bu da gol oluyordu lan. Oğlum kaleci şey mi yaptın lan? Büyü falan mı yaptın cüce amına koyayım? Okudun üfledin mi kaleciyi vur diye. <laughs> Amına herif şey geldi.
Vur. Oğlum vur.
İlk hedefimiz Akdeniz ordular ileri. Vur lan kale. Dur lan vuracağım. Şaka yaptım, vurmayacağım.
Yapıştır Mehmet Ali. Sok onu kaleye.
Ah be. <laughs> Neyse biraz maça döndük şimdi. Deminki mevzu olaylarından sonra. Ne yapıyorsun? Ananı sikim bacınla yeteyim. Oo. Bak Ece Matoğlu'nu yaparım vallahi. <laughs> Oo ne yaptım ben? Oo burayı bipleyin oğlum. Vallahi bak burayı bekleyin, kan çıkar. Kan çıkar. Burayı kan çıkar. <laughs> Oğlum kan çıktı. Bu sefer kan çıktı. <laughs> Ciddiyim, kan çıktı beyler.
Ben de eminim kan çıktı. <laughs>
Evet kan çıktı.
<laughs> Ben.
<laughs> Orada da kan çıktı, burada da kan çıkacak şimdi. <laughs> Oo, kaşınmaya devam ediyorum. Telif haklarından dava açacaklar Allah çarpsın. Ay neyse. Burayı unutun.
Biple.
Burayı
Bize bize. Aa.
<laughs>
<laughs> Anladın sen.
Ben anladım, sabah konuştuk bu konu üzerinde. Ee,
Yani fazla konuşma.
bence de.
Yaparlar.
Bence de.
Ha. <laughs>
<laughs> Ama halkımız bizi seviyor. <laughs> İnşallah bir şey olmayacak. yedi aboneyle savcılık mı basacak gibi ama. <laughs> Kimse izlemez oğlum bunu. Biz de mi öpüşsek, o adam var ya. Ananı sikeyim. Ya ananı sikeyim ya. Ya niye gol yiyorsunuz oğlum? Ya Barbar Konan'ın kardeşi attı ya. <laughs> Oğlum kaçıncı dakika bak, hakeme söveceğim şimdi. Allah aşkına kaçıncı dakika? Dur lan. Vur lan kaleye. Amına siktim çocuğu. Vur lan kaleye. Kaçıncı dakika lan? Lan kaçıncı dakika?
Maç bitti.
Maç bitti. <laughs> Ya oğlum ya, böyle bir cenabetlik olur mu ya? Ya maç bit maç bitti, herif gol attı ya. İstatistikler bizde olabilir mi arkadaşlar? Lütfen bak, bu sorunun cevabını isterim. <laughs> Yakınınızda cami hocası var. <laughs> Gidin sorun. Maç bittikten sonra gol caiz mi? <laughs> Neyse oğlum, nerede yazdın kağıt? Ne, bizim Instagram hesabı var. <laughs> Ama Instagram hesabını bilmiyoruz.
Ben biliyorum.
Erdem biliyormuş hesabı Allah'tan, günün kurtarıcısı. Neyse arkadaşlar. Bazı bölümlerde sıçtık, bazı bölümlerde çok güldük, bazı bölümlerde hiç konuşamadık. Adeta ağzımızda bir şey. <laughs>
<laughs> Sen neyin derdindesin?
Ağzımızda bir şey var deyince illa şey mi anlıyorsunuz ama ya dondurma yiyorsam? Aynen, bence de. Dur. Evet arkadaşlar, bugün dediğim gibi bazı yerlerde iniş çıkışlar oldu. Bazı yerlerde tavan yaptık. Ama çok güzel bir video oldu. Ee, iki maçta da galibiyeti aldık. Galibiyet serimize devam ettik Fiorentina'dan sonra. Çok güzel gidiyor. Çok güzel gidiyor işte. Ee, inşallah diğer videolarda da böyle olmaya devam edecek. Ee, bu video harbi güzel oldu arkadaşlar. Ee, artık bitirme zamanı. Bu görevi de bu sefer Albatros Team'den Cüneyt üstlenmek istedi. Bakalım nasıl bitirecek. Dinliyoruz arkadaşlar ve izliyoruz.
Arkadaşlar biz yeni bir Instagram hesabı açtık. Siz bizi takip ederseniz oyunlarla ilgili yeni şeyler öğrenebilirsiniz. O yüzden abone olun ve izlemeye devam edin.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Albatros Team'de bir bölümün daha sonuna geldik. Görüşmek üzere.